Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda niyetlerinizle alakalı neler çıktı? Ben de merak ediyorum ve hemen şöyle bir açayım. Bakalım bugün falınızda neler var. Şöyle bir falınız var arkadaşlar. Sıkıntılar gidiyor demek oluyor bu. Hangi konularda nelerle uğraşacağımıza bir de bakalım. Şimdi para konuları diyeceğim. Orası biraz daha yoğun geldi gözüme. Önce oradan başlayayım dedim. sıfır yedi ve Niğde'nin N'si rakamını görüyorum. Sisli puslu bir alanda görünüyor. Şimdi bu iki anlama geliyor aslında. E, hukuksal bir konu olabilir ve bu hukuksal konuyla alakalı hemen açılımı yapalım. Bir süredir devam eden bir dava görseli var ve bu davada aslında tarihler verilmiş. Belki N harfi e, karşı tarafta olabilir, sizde olabilir ama sıfır yedi rakamı aslında sıfır yedili bir rakamda çözüme ulaşacak bir davayı gösteriyor. Burada e, <coughs> çok özür dilerim. Bir ay içerisinde sonuç alacağınız bir mevzunuz var. Yani çok da uzamayacak bir konu olarak görünüyor. Karşılıklı konuşmalarda önden e, önde bir kişi, arkada siz, sanki bir anlaşma yapıyorsunuz ama uzaktan bir anlaşma. E, boşanma davası mı diye düşündürttü bu da beni zaten. E, Edirne'nin N'si ve Samsun'un S'si var. Çizgi çekiyorsunuz, bana kalsa boşanma davası. Sonuç olarak bir ay sonra sıfır yedili bir rakam. Şimdi düşünecek olursak aralığın sıfır yedi Aralık ayına kadar çözülecek bir davanız var ve bu davada siz istediğinizi alırsınız, karşı taraf çeker gider görsellerinde çıkıyor. E, buradaki çizginin altında da aslında üst üste koyduğunuz üç konu görünüyor ve bu üç konuda bir e, karara bağlanması isteğiniz var. Bu istekle alakalı da sanki elinizi açmış böyle bir teklif bekliyorsunuz. Hani teklif beklentisi içinde karşı taraf size bu teklifi yapacak. Yani neyse aslında istediğiniz bu dava konularıyla alakalı, ki para da var altında aslında ama e, alacağınızı alacaksınız görselleri var. Oh be rahatladım kurtuldum diyeceğiniz bir döngü görünüyor. Şimdi geri saracak olursam eğer iş yeriyle alakalı bir mevzuyu da aynı zamanda bize ifade ediyor. İş yerinde bir kişiyle olan bir sıkıntınız var, bir sorununuz var. Burada sanki bir hesaplaşma durumunuz var. Fakat bu hesaplaşmada hani böyle sisli puslu ne olacak acaba, ne olur, ne biter, nasıl gider der gibi de çıkıyorsunuz. Gönlünüz rahat, içiniz rahat, haklı olduğunuz bir meselede karşılık alamadığınız bir durumdan dolayı bekleyişte görünüyorsunuz. Gene aynı tarihe dönüyoruz aslında. Aralık ayının yedili bir rakamında karşınızda bir kişi, konuşmalar yapacaksınız. Öncesinde bu kişi çekip gidiyor fakat sonrasında tekrar gelecek size ve üç konuda aslında istediğiniz doneleri size, bilgi olabilir, dosya olabilir, işinizle alakalı olabilir, parasal bir mevzu olabilir. Verdiği görünüyor. Yani evet diyeceği bir, ya evet diyeceğiniz bir teklifle de karşılaşacaksınız ya da konuşmalarda elinizi uzattığınız yerde almak istediğiniz şeyi aldığınız görünüyor. Zaten burada da ondan sonrasında böyle içinizden bir sıkıntı çıkmış, rahatlamış görsellerde çıkıyorsunuz. Burada hem kazanç var hem istediklerinizin olması var. Aslında çok güzel bir niyet tutmuşsunuz ve bu niyetinizle alakalı da bir ay, çok da değil, önümüzdeki bir ay içerisinde güzel cevaplar alacaksınız. Şimdi önümüzdeki bir ay içerisinde dedim ama aralığın yedisini de değerlendirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ondan sonra ya da oraya kadarki olan süreçten sonra da olabilir bu. Bunun haricinde neler var? Diyelim ki bir niyet tuttunuz. Maddi kaynaklarınızla alakalı. Bugün için sisli puslu bir alanda görünüyorsunuz ama bir ay sonrası önünüzde bir rahatlama olacak. Bu rahatlamayla birlikte nokta koymak istediğiniz, bitirmek istediğiniz bazı mevzularda bir tanesini seçin arkadaşlar. Çünkü onu bitireceksiniz. Görselleri var. Ee, burada işe başlama olur mu diye düşündüm bir anda. Burada işe başlamaktan çok çalışan ya da maddi konularda davası, iş hayatıyla alakalı konular çıkmış. Ee, yeni işe başlama yok diyebilirim aslında burada. Yani diyelim ki e, tabii burası şimdi maddi kaynaklar olduğu için arsa gibi durumlar da olabilir ama yani her şekilde aslında tutmuş olduğunuz niyette bir ay sonra güzel cevaplar alacaksınız diyebilmemiz gerekiyor. Çünkü temiz görsellerde çıkması bizim için yeterli. Bunun haricinde ne var? Bir kişi var karşınızda, iş yerinizde bu. Gene çalışan birisi olarak çıkmış. Sanki siz onunla alakalı böyle elinizde bir şeyleri biriktirmiş, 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 geçmişten bugüne getirmiş çıkıyorsunuz. Bir baskı görmüş olabilirsiniz. Bu kişiyle aranızda mesafeli konuşmalar olmuş olabilir. Bir evraktan dolayı tartışma yaşamış olabilirsiniz. Yalnız gününüz geliyor. Burada aslında sanki bu kişiyle bir konuşma yapacaksınız ve karşı tarafı kıracaksınız. Ama kırmanız da gerekiyor çünkü artık çok fazla sorumluluk yüklendiğiniz ve bu sorumluluklardan dolayı da artık biraz yeter dediğiniz bir döngüye gireceksiniz. Burada ayağa dikildiğiniz, elinizde bir asa aldığınız, başlangıçlarla alakalı aslında şunu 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 yapmam lazım, yönümü bulmam lazım, yeter artık dediğiniz bir sürece, sürece de iki ay içerisinde gireceğiniz görünüyor. Tam bir dört yol ağzı, nereye gideceğinizi bilmez bir pozisyonda bir anda hızlıca bir yere karar verdiğiniz ve burasının da çok temiz olduğu görselleri var. Aslında burada dört yol ağzına baktığım zaman iki yol kapalı olmasına rağmen acaba diyerek beklediğiniz ama sonuçta sanki böyle ilk gelen en doğru kararı verip yolunuza devam edeceğiniz görselleri de burada çıkmış arkadaşlar. Yani bugün maddi kaynaklar konusunda niyetlerinizle alakalı çok olumlu gelişmeler önümüzdeki süreçte sizi bekliyor. İlişkilerde neler var? <clears throat> İlişkilerde şöyle bir şey var. Çok yakın zamanda ilişkinizle alakalı güzel bir gelişme olmuş bir kere. Yani bir yakınlaşma da olabilir bu. Ee, konuşmalarda düzgün bir konuşma tarzı da olabilir. Yani aslında e, başım yandı yeter artık dediğiniz bir mevzuyu böyle arkanızda bırakmış, yolunuza niyet ettiğiniz, böyle de olsa benim için daha hayırlı olur dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Önünüz çok temiz arkadaşlar. Yani bugün aslında niyet ettiğiniz konularda başınız biraz yanmış, sıkıntı yaşamışsınız ya da sabır etmişsiniz ama bu sabrınızın sonu gayet güzel sonuçlanacak çok güzel bir ağacınız var. Ağaç, adak ve adakla alakalı güzel gelişmelerdir. Yani burada öyle bir yerde çıkmış ki hani bugün yarın diyeyim ya da yaşadınız diyeyim. O şekilde bir kısa alanda çıkmış. Bir güzel gelişme, ilişkide bir kara bulutun kenara çekilip daha bir aydınlık alana girdiğiniz görünüyor. Burada bir de e, ilişkilerle alakalı karşılıklı konuşmalar var. E, bu konuşmalar yalnız farklı bir konu olarak görünüyor. beş aydır konuştuğunuz bir mevzu var ve burada sanki bir yerlere gitme, taşınma, yönelme görselleriniz var. Hani durup durup konuşuyorsunuz ama sanki tıkayıcı bir etki var ve bu tıkanmış olan etkiden çıkamıyorsunuz. Çocuklarınız olabilir, e, çevreniz, işiniz, gücünüz olabilir ama bir gitme dileği, isteği görünüyor. Geçmişe bakıyorsunuz, yapmış olduğunuz elinizde olanlar ama gelecekle alakalı da bir yön vermeniz gereken süreçte sanki bir kafesin içinde görüyorum sizi. Fakat burada da güzel bir gelişme olacak ama Şubat ayında arkadaşlar. Şubat ayında e, bu kararlarla alakalı tekrardan hızlıca gündeme gelen bir süreciniz var. Önünüz açık. Burada vereceğiniz kararları sonuna kadar yapacaksınız. Gene aydınlık, bulunduğunuz alandan daha temiz bir alana çıktığınız görselleri var hane konularında. İlişkilerde dediğim gibi güzel gelişmeler var. Özellikle yakın zaman için e, sıkıntı duyacağınızı düşünmüyorum. Şöyle ki e, birlikteliklerde yapılan konuşmalarda e, herkesin evet sorunu sıkıntısı var ama karşılıklı kavgadan çok daha keyifli konuşmalarınızın olabileceği görselleri var. Peki buradan neler çıkacak? Bir de buradan şöyle şurayı bir sallayarak ben atmaya çalışayım. Daha çok e, iş gördüğünüz gibi. E, ilişkilerde de bir de şöyle bir görsel var. Çevrenizde e, ilişki dediğim zaman sadece eş, eş partner olarak değerlendirmeyin. Çok fazla uğraştığınız insan var. Anneniz, babanız, kardeşiniz, hani böyle elleriniz dolu dolu insanlarla çıkıyor. Herkese ulaşmak, herkese yardım etme isteğiniz var. Ahtapot görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi burada önünüzde durmuş sizden beklenti içinde olan insanlar var ama çok insan arkadaşlar ve bunların hepsinin böyle kafasını okşar görsellerde çıkıyorsunuz. Ama bu kişilerin sorunlarını çözmek için sizden daha başka şeylere ihtiyaçları var.
Yani burada kimi görsem elinizi omzuna atmışsınız. Evet yaparsın, halledersin, hallederiz diyorsunuz ama siz bu konularda o kişilere yardımcı olamazsınız. Onların başka yönden, başka yerden yardım almaları lazım görseli var. Sadece bir kişi zaten yakın zamanda ona yardım etmişsiniz ve ön açık görsellerinde çıkıyor. Haneye iki kişi gelme ihtimali var arkadaşlar. Yakın değil. Şöyle bir ay sonrası misafiriniz olabilir. on beş gün bir ay diyeyim aslında. Ee, burası temiz ve güzel çıkmış. İş konularında neler var? İş konularında aslında iki maddi konuyu aralıklarla halledeceksiniz ama ilk konu biraz daha küçük, ikinci konu daha büyük olarak görünüyor. Her şekilde bu iki konuyu da aşacaksınız ama sabır ve zaman. Çünkü burada sanki bir kişiden destek almak istemişsiniz fakat bu destek almaya çalıştığınız kişinin eli çok ince. Hani arkanıza dönüp bakıyorsunuz sanki geliyor musun, hani destek olacak mısın der gibi ama destek olmaz arkadaşlar. Burada zaten bir buçuk ay sonra bu kişiyle önünüzü kapatıyorsunuz, ilişkinizi kesiyorsunuz diyeyim. Yolunuza yalnız, elinizde tuttuğunuz yalnız bir çanta var. Bu da aslında yeterli olduğunuz konularda önünüzün açılacağını gösteriyor. Sanki burada şey hissiyatı geldi bana. Birisinden destek istiyorsunuz. Bu destek gelsin gelsin diye bekliyorsunuz da desteğin gelmeyeceğini netleştirdiğinizde elinizde olan gücünüzü, kuvvetinizi tekrardan toparlayıp tek başınıza daha düzgün bir yola girecekmişsiniz gibi bir görsel var. E bu aynı zamanda ortaklık kurmak ya da ortak işlerde ayrılmak, bir süre sonra ayrılacağınızı da ifade ediyor. Ama sonuç, en baba sonuç şu: elinizde o çantayı aldıysanız bilgi birikiminiz var ve önünüzde bir yol, yolunuzda aydınlık. Başı biraz şey tabii ki bulanık, e, hani mücadele edilecek iki üç ay var ama ondan sonra çok güzel açılıyor diyebilirim. Gene falımıza göre arkadaşlar. Bu aralar çok şey çıkıyor. İş yerinden sağlık sorunu, iş yerinden hani sağlık sorunu derken kanser gibi böyle bir sorun. E, hani uğraştıracak bir hastalık sorunu görselleri çıkmış burada. Ama sizinle değil de iş yerinden tanıdığınız birileriymiş ya da e, aile dışından birileriymiş gibi görünüyor. Bugünkü falımız bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüklerimi sizlere iletmeye çalıştım. Güzel bir faldı, temiz bir faldı. Aslında niyetlerinizle alakalı olumlu. Hani ben burada e, yani burada yapamazsınız diyemem. Hayır, olumlu güzel bir sürece gireceksiniz. Mücadele var. Her şeyde olduğu gibi var. E, yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş olduğunuz konularda da aslında yakın zamanda güzel gelişmeler yaşayacaksınız gibi gibi aslında anlattığım konuları şöyle toparlamış olayım. Bugünlük de bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.